Merhaba, bugün derneğimizin TÜBİDER Bilişim Sektörü Derneği'nin hem şu anki yönetim kurulu üyesi hem de Meslekler Araştırma Komitesi Başkanı Niyazi abiyle beraberiz.
<laughs> Merhaba.
Biz tabii çok yakın olduğumuz için abi kardeş gibi konuşacağız.
Tabii tabii. <laughs>
Abi bu sene bizim benim ikinci bir şapkam daha var biliyorsunuz. BiTekDer'de diğer, diğer şapkam.
Bir tek de.
BiTekDer'in de işin içine girdiği Bilişim Meslekler ve Ücretler Araştırması'nı hem TÜBİDER Bilişim Sektörü Derneği hem de BiTekDer Bilgi Teknolojileri Derneği olarak e, beraber yaptık. E, biraz bir iki şey sormak istiyorum bununla ilgili. E, çünkü çok önemli bir araştırma.
Tabii.
E, çok az yapılan araştırmalardan biri. E, ilk ne zaman ve ne için yapmıştık bu araştırmayı?
iki bin on on üç yılları arasında e, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun e, V O K Test projesi, yani meslekler, meslek standartları, yetkin, yeterlilikler ve e, Sınav ve Belgelendirme Merkezi projesi çerçevesinde yapılan çalışmalarda e, böyle bir e, araştırmada yapmıştık. Ondan sonra iki senede bir tekrarladık bunu. Bazen e, iki senede değil bir senede tekrarladık. Yedi veya sekiz defa yapmıştık şu ana kadar.
Pandemide herhalde bir ara biraz uzadı. İki seneyi biraz geçti galiba.
Biraz biraz uzadı evet, ama pandemiden sonra da tabii daha da zorlaştı <laughs> yapmak enflasyonla birlikte.
Nasıl yapıyorsunuz araştırmayı?
Şimdi e, bu çeşitli çerçevelerde yaptık. İlk zamanlar anketlere dayanan bir e, çalışmaydı. Daha sonra e, yapay zekayı e, da işin içine katarak e, çalışmaları genişlettik. Özellikle mesleklerin kişilik e, özelliklerine, insanın kişilik özelliklerine uyup uymaması aşamasında e, işte e, yapay zekayı kullanarak insanlara yol gösterdik. E, şu anda da daha farklı çerçevelerde e, meslekler konusunda insanlara hani ne gibi meslekler var, ne gibi sorumluluklar var, ne gibi e, yetkinlikler gerekiyor bu mesleği icra edebilmek için. E, bununla ilgili e, Private G P T denilen, özel G P T denilen bir sistem de kullanıyoruz. Onu da e, açıklamış olacağız yakında internet üzerinden.
Evet, e, aslında e, söylediğiniz biz A I'yı, daha doğrusu genel toplum A I'yı çok yeni kullanıyor ama siz machine learning tarafını çok daha eskiden aslında bu araştırmanın çeşitli bölümlerinde kullandınız diye biliyorum.
Evet, evet. Daha çok şöyle yaptık. İşte e, bir mesleğin hani bir kişilik özelliğine uyup uymadığını analiz edebilmek için işte diyelim ki iki yüzde yanılmıyorsam iki yüz tane bu meslekte başarılı olmuş, bilişim mesleklerinde başarılı olmuş e, kişilere belirli sorular sorup o soruları ağırlıklandırarak daha sonra işte yeni gelen bir e, başvuruda işte o özelliklere ne kadar uyduğunu analiz ederek e, meslek belirleme şeklinde e, makine öğrenmesi araçlarını kullandık.
Aslında e, biz hep bu araştırmanın ücretler tarafına takılıyoruz.
<laughs> Evet, evet.
Çalışanların ağırlığı <laughs> o tarafa takılıyor ama aslında bir meslek tarafı da var işin.
Evet.
E, meslek yeterlilik tarafı da işin içinde.
Var. Evet, evet.
E, önceki dönem, yani bir önceki yapılan dönem iki yıl oldu e, yaklaşık. İki yıl önceye göre neler değişmiş? E, yaptığınız araştırmada farklılıklar neler vardı?
Şimdi öncelikle e, demin de dediğim gibi daha zorlaştı. Neden? Çünkü enflasyon var. Enflasyon olunca a, kişilerin e, ücret beklentileriyle şirketlerin ücret verebilme imkanları arasında bir farklılık doğdu. Bu sebeple e, şeyden ilk çıktığımızda, pandemiden ilk çıktığımızda iki e, şekilde gösterdik. Bir, beklentiler neler? İki, kişilerin o e, meslekte şirketler ne verebiliyor?
İstekler olanaklarla sınırlıdır.
E, Evet, evet, o şekilde. Şimdi e, bu sefer de e, BiTekDer'i katarak, BiTekDer biliyorsunuz çalışanların ağırlıklı olduğu bir e, şey.
Evet.
Yani benim bildiğim kadarıyla <laughs> öyle.
Öyle öyle.
E, onu da katarak böyle bir konsensüs oluşturmayı e, amaçladık. Yani iki, yani işveren de
Evet. TÜBİDER daha çok e, bilişim sektöründeki e, şirketlerin e, üye olduğu bir derneğimiz.
şirketler.
E, BiTekDer de bilişim sektöründe herhangi bir şekilde bilişim sektöründe çalışan herkesin üye olduğu, üye olabildiği bir dernek.
Evet. Çalışanlar.
Dolayısıyla çalışanların e, ağırlıklı olduğu bir dernek. E, bu geçen sene en çok konuştuğumuz konulardan biri de beyin göçüydü. Şimdi e, beyin göçü e, gerçekten bir yara ve böyle hemen iyileştirilebilecek bir yara gibi de değil gibi geliyor bana.
Evet.
Biraz daha uzun soluklu yapılması gereken şeyler var. Bu araştırmanın içinde e, siz baktığınız zaman araştırma verilerinde bunu görebildiniz mi ya da nasıl gördünüz?
Tabii e, bundan bir sene önce e, araştırma için data toplamaya başladığımızda özellikle yazılım, e, sistem analizi, yazılım, işte yapay zeka analizi gibi mesleklerde yurt dışına kaçmanın çok daha kolay olduğunu görüyorduk. Ama şu anda yaklaşık bir altı aydır daha da yavaşladı bu. Yani eskiye göre, çünkü yurt dışında da ekonomik kriz var ve yazılımcılara o kadar çok rahat bir E, kapı yok.
Evet. Bir de ba- bazı firmalar e, bildiğim kadarıyla ciddi yazılımcı e, istihdamını geriye verdiler.
Çıkarttılar.
Çünkü o pandemi döneminde e, istihdam açıkları çok büyüktü ve onu e, Türkiye ve benzeri ülkelerden diyeceğim.
Evet. Çok büyüktü.
Sadece Türkiye değil, yanlış olur çünkü sadece bizden sanki e, bu kaynak alınıyormuş gibi geliyor bize ama öyle değil. Dünyanın her yerinde e, geçenlerde Almanya'da benzer bir şey açıkladı. Yani bizim yazılımcı açığımız var diye. Ya bizden gidenler de ya da başka ülkelerden gidenler de aslında Avrupa Birliği'nin yazılımcı açığını tamamlamıyor. Bu devam ediyor bir taraftan da.
Hı hı hı. Devam ediyor, evet. E, bu sene e, tabii bu e, beyin göçünün e, özellikle yazılım alanında çok etkin olmasından dolayı yazılım mesleklerindeki ücret artışları biraz daha fazla, onu görebiliyoruz. Yani mesela donanım veya giriş seviyesi bilişim e, mesleklerinde o kadar büyük bir şey fark yok ama ileri seviye mesleklerde, ileri seviyedeki yetkinliklere sahip kişilerin özellikle yazılım alanındaki mesleklerde e, ücretler daha çok arttı tabii.
Ee, çok teşekkürler. Büyük emeğiniz var. Ee, yani TÜBİDER ve BiTekDer olarak evet biz bazı destekler verdik ama asıl emek sizde, gerçekçi olmak gerekirse.
Rica ederim. Hep beraber.
Elinize kolunuza sağlık. Yine her sene, e, daha doğrusu her iki senede bir yaptığımız gibi size çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok umarım e, bir sonraki adımı görebileceğimiz, çünkü bu araştırmaları aslında hep biz bir sonraki adımı görebilme uğruna yapıyoruz. Yani dikiz aynasına bakma sebebimiz e, arkayı e, doğru kontrol edip öne e, hareket edebilmeyi doğru sağlamak adına. E, umarım bu da hepimize faydalı olur. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hayırlı olsun diyorum.
Rica ederim. Sağ olun. İyi günler.